Var mıdır evliya diye bir şey?
Evliya diye bir şey vardır. Kur'an tarifini veriyor. Allah'a iman eden ve Allah'a takvayı esas alan kişi, kişiler demektir. Ha, Kur'an'da bir de evliya-u şeytan tabiri. Şeytan evliyası. Sultan Veled Marif'inde diyor ki, bu evliya-u şeytanı tanıtırken İdris kisvesine bürünmüş iblislerdir. Şeytan evliyası dinin değerlerini maske olarak kullanıp esasta şeytanın arzularına hizmet eden taife demek. Biz buna halkımız rahat anlasın diye dinci diyoruz. Kur'an'ın tanıttığı manada evliya olanlara da dindar diyoruz. Dindar rahmani bir varlıktır, dinci şeytani bir varlıktır. O demin dedik ya, lanetlenen namaz. İşte o dincinin ve şeytan evliyasının namazıdır. Kur'an bunları veriyor, bunları
Nasıl ayırt edilir bunlar birbirinden?
Temel iki tane alameti var bunların diyor. Dine riyakarlığı sokarlar. Özellikle ibadetlere. Şovculuk yaparlar. İki, milletin malını çeşitli oyunlarla, katakullelerle yerler, talan ederler.